Hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videonun konularından bahsetmek isterim. Bu videoda ikili kaplumbağa oluşturacağız ve yönlendireceğiz. Merdiven yapacağız. Turtle kütüphanesi içinde for döngüsü kullanmayı öğreneceğiz. Kare çizmeyi öğreneceğiz ve karemizin çizgilerini renkli yapacağız. Hemen koda geçelim. Import turtle yazarak kütüphanemi koda dahil ediyorum. X adlı bir değişken oluşturuyorum. Turtle nokta turtle yazıyorum. Burada kaplumbağamıza isim verdik. X nokta shape diyorum. Burada kaplumbağamızın şeklini belirliyoruz. Turtle yazıyorum. Burada x nokta color black diyorum. Çizgimizin rengini siyah olarak belirledik. Burada x nokta left. Burada sola doğru doksan piksel gitmesini istiyorum. Parantez içinde doksan yazıyorum. X nokta burada ileri doğru gitmesini istiyorum. Buraya yüz yazıyorum. Tekrar x nokta burada right diyorum. Burada isim gireceğim. Gireceğim isim çizgimiz, çizgimizin sonunda çıkacak. Şu, bu kodda çizgimiz yukarı çıkacak. Kaplumbağayı bu tarafa döndürecek. Daha sonra buraya ismimizi verecek. Buraya ismimi yazıyorum. Şimdi x nokta forward diyorum. Bu sefer yirmi piksel gitmesini istiyorum. Ve x nokta right diyorum. Burada doksan piksel gitmesini istiyorum. Tamamdır. Kodumu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi yukarı çıktı. Kaplumbağamız sağa döndü ve aşağı Ali Edis yazısını verdi. Bunu silseydim kaplumbağamız yok olurdu. Siliyorum. Çalıştırıyorum. Kaplumbağamız yok oldu.
Şimdi bu işlemi iki tane kaplumbağayla deneyelim. Yani e, bir tane kaplumbağamız bu yöne gitsin, bir tanesi bu yöne gitsin. İkisi de kelimemizi buraya versin. Bunun için yeni değişken atamam gerekiyor. Hemen yapalım. Burada y adlı bir değişken oluşturuyorum. Turtle nokta turtle yazıyorum. Buradaki işlemlerin aynısı. Şimdi y nokta shape diyorum. Şeklimizi kaplumbağa olarak belirliyorum. Turtle yazıyorum bu arasına. Şimdi y nokta color ee, parantez içinde buraya da sarı diyelim. Daha sonra konum bilgilerine giriyorum. Y nokta right doksan piksel gitmesini istiyorum. Y nokta forward orada ise yüz piksel gitmesini istiyorum. Burada y nokta right, burada gittikten sonra yazması gereken yazıyı söylüyorum. Buraya da yine Ali diyelim. Tekrar y nokta forward yirmi, y nokta left doksan. Kodumu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi istediğimiz gibi oluştu. Burada belirttiğimiz koşullara göre çalıştı. Siyah oldu. Burada belirttiğimiz koşullara göre ters yönde gitti ve sarı oldu. Ve yazımızı da verdi. Şimdi bu örneğimizi de bitirdikten sonra merdiven örneğine geçelim. Buradaki kodları siliyorum. Tamamdır. Pencere adlı bir değişken oluşturuyorum. Turtle nokta. Burada kaplumbağanın gezeceği ekranı tanımlıyorum. Bu ekranda değişiklikler yapacağımız için bu ekran, e, bu ekran değişkenini tanımlıyorum.
Tekrar x diyorum. X eşittir turtle nokta turtle x nokta forward yüz piksel ileri gitmesini istiyorum. X nokta right doksan, x nokta forward yüz. Burada da ileri gitmesini istiyorum. X nokta burada da ne verelim merdivenimiz oluşması için? Hmm, left verelim. Left doksan. X nokta forward. Burayı da yüz veriyorum. X nokta right doksan. X nokta forward yüz. Şimdi x nokta left diyelim. Left'e doksan veriyorum. Ee, tekrar ileri gidelim. X nokta forward. Burada ise yüz piksel gitsin. X nokta burada ise sağa gitsin. Ee, buraya right doksan yazalım. X nokta forward yüz. X nokta left doksan. X nokta forward. Konum bilgilerimizin sonuna geldik. Şimdi penceremizi kullanacağız. Burada pencere nokta on click. Burada penceremize mouse ile tıklattığımda kapanmasını söylüyorum. Kodumu çalıştırıyorum. Merdivenimiz oluştu.
Merdivenimiz tamamdır. Şimdi burada yazdığımız otuz üç kodu for döngüsüyle yapalım. Bu kodları siliyorum. Buraya kadar kalsın. Tamamdır. Burada bir for döngüsü oluşturuyoruz. For i in range. Burada aşağı yazacağım kodları beş defa tekrarlamasını istiyorum. beş yazıyorum. iki nokta üst üste. Ee, burada x nokta forward elli yazıyorum. Burada x nokta right doksan. Burada x nokta buraya forward, buraya da elli yazıyorum. Ve x nokta left nokta doksan. Şimdi çıkışımı tanımlıyorum. Pencere tamamdır. Kodumu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi otuz üç koddan on dört koda düştük. Böylece kod karmaşıklığını ortadan kaldırmış olduk. Kaplumbağa yapmayı, kap, kaplumbağa yapmayı da unutmuşuz. Hemen onu da yapalım. X nokta shape turtle. Kodumu tekrar çalıştırıyorum. Kaplumbağamız da oluştu. Şimdi bir kare çizmeyi öğrenelim. Keşke orayı silmeseydim. Import turtle diyorum. Pencere eşittir turtle nokta screen. Burada bir e'yi fa-, bir neyi fazla yazmışız. Siliyorum. Burada yine for döngüsünü kullanacağız. X nokta turtle nokta turtle ismimizi verdik. Şimdi for i in range diyorum.
Bunu yaptıktan sonra kaç defa tekrarlayacağını söylüyorum. Burada karenin kenarlarını baz alarak yapıyorum. dört diyorum. Tamamdır. Şimdi konum bilgileri olan kodumuza geçelim. X diyorum. X nokta forward elli. elli piksel ileri gitsin. X nokta right. Burada ise doksan piksel. Bunları yaptıktan sonra penceremizi de ayarlayalım. Pencere nokta e, buraya on click yazmamız gerekiyor. Kodumu tekrar çalıştırıyorum. Name error. Burada eşittir koymamız gerekiyor. Kodumu tekrar çalıştırdım. Gördüğünüz gibi oluştu. Şimdi bunu da yaptıktan sonra karelerimizin e, çizgilerini renkli yapalım. Dokunduğumda kapandı. Bir tekrar çalıştırayım. Dokunuyorum, kapanıyor. Tamamdır. Burada buraları siliyorum. Burada yine X diyorum. Turtle nokta turtle for i in, pardon, burada renk belirtmesi yapacağız. For c in, tamamdır. Burada renklerimizi belirtiyoruz. dört tane renk belirteceğiz. Tamamdır. Şimdi renklerimin ismini yazıyorum. Buraya ne yazalım? Tamamdır. Renklerimiz tamam. Bunlar, burada koordinat bilgilerini gireceğiz. T nokta yok X nokta color. Burada renkleri C'de yazdığımız değerlere göre atamasını söylüyorum. X nokta forward yetmiş beş. yetmiş beş ileri gitmesini söylüyorum. Tekrar x nokta left. Burada ise doksan gitmesini istiyorum. Bir de shape de verelim. X nokta shape turtle. Kodumu çalıştırıyorum. Line yedi hata. Hemen hatama bakıyorum. Burada bir hata gördüm. Tamam. İki nokta üst üste koyuyorum. Line dokuzda da hata yapmışız. Hemen bu hatamıza da bakalım. altıya vermemiz gerekiyor. Tamamdır. Gördüğünüz gibi kenarlarımızı burada yaz, ya, verdiğimiz değerlere göre renklendirdik. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.